Bu videoda motordan çıkan zararlı NOx gazlarını azaltmak için kullanılan SCR olarak bilinen seçici katalitik indirgeme sisteminden bahsedeceğiz. SCR sistemi 75 beygir üzeri faz 4 ve faz 5 traktörlerin yanı sıra ekipman ve iş makinelerinde de kullanılmaktadır. AdBlue sıvısı özelliklerinden bahsetmek gerekirse AdBlue %67,5 saf su ve %32,5 üre karışımıdır. Donma noktası -11,5 santigrat derecedir. Donması halinde eridikten sonra sorunsuzca kullanılabilir. Yanıcı değildir. AdBlue zararlı bir sıvı değildir fakat solunmaması, el ve ciltle teması sonrası bol su ile yıkanması önerilir. Her zaman standartlara uygun ve temiz AdBlue kullanmaya dikkat ediniz. Traktör, ekipman ve iş makineniz için Türk Traktör markalı ürünler kullanmanız tavsiye edilir. AdBlue sıcaktan ve doğrudan güneş ışığından uzak tutulmalıdır. Depolama sıcaklığının artmasıyla raf ömrü kısalmaktadır. Hava ile teması önlenmelidir, aksi takdirde kristalleşmektedir. Plastik veya paslanmaz çelik kaplarda muhafaza edilmelidir. Aktarma yapılacak bidon ya da AdBlue'nun saklanacağı depoda yakıt, sıvı gübre, zirai ilaç gibi kalıntıların olmamasına dikkat edilmelidir. AdBlue dolumu yaparken depo dolum ağzının temiz olmasına özen gösteriniz. Sistemin ana parçaları SCR katalizörü, AdBlue deposu, AdBlue enjektörü ve elektronik kontrol ünitesidir. Kötü AdBlue kullanımında sisteme ait parçalar hasar görebilir ve motor performansı sınırlandırılabilir. AdBlue kalitesini ölçmek için refraktometre kullanılır. AdBlue tüketimi, motor beygir gücü, ortam sıcaklıkları ve nemi, motor yükü ve devri gibi etkenlere bağlıdır. Göstergede AdBlue seviyesi gözükmektedir ve seviyenin %15 altına düşmemesi tavsiye edilir. Seviye %10'un altına düştüğünde ekranda uyarı sembolleri görülebilir.